Yahu sizin yaptığınız işte şu kadarcık mantık varsa ben de hiçbir şey bilmiyorum bu siktir. Evet, sabahın köründe kalkar kalkmaz resmen mikrofon başına oturdum yani. Bugün bu mevzu beni çıldırtacak artık ya. Evvela bu Çinlilerin de midesinin de Allah belasını kaldırsın arkadaş. Ben böyle bir olayı aslında beklemiyor değildim biliyor musun? Ama bu kadar büyüyebilecek ve etrafa dağılabilecek bir ciddi bir vaka olacağı hiç aklıma gelmez. Onu söyleyeyim bari. Abicim bütün dünya ayaklandı. Neredeyse hiçbir ülke kalmadı yaşamayan etmeyen. Yani dünyanın koskoca seyyarenin ağzına sıçtı bu içine ettiğimin yerinde. Bu nasıl bir olaydır? Bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz? Allah belanızı kaldırsın. Ya arkadaşlar benim zaten bu dönem sadece bir tane dersim var. Cuma günü, ona da 3 hafta zaten gitmedim. Tam 3 hafta gitmedikten sonra da zaten bu derslere ara verilme olayı başladı. Bizim üniversitede 3 hafta ara verdi. Ben zaten dışarıya çıkmıyordum. Ben derse gitmiyordum. Benim için tatil böyle bir olaya tatil demeyeyim de yani eğitime ara verilmesi olayı falan beni pek bir etkilemedi zaten. Ya arkadaş annemle babam her gün hala işe gitmeye devam ediyor. Ben aklıma bu takılıyor. Ya acayip sinirim bozuluyor arkadaş ya. Ya babam her gün iş yerinde bir yığın kişiyle çalışıyor arkadaşım. Sıcağın altında, ayakta. Bir de orası özel şirket olduğu için izin vermiyorlarmış çalışanların. İzin yokmuş, bir şey yokmuş. Ulan amının dangalağını siktiğimin evlatları. Koskoca dünyayı sarsan bir olay yaşandı. Böyle istisnai, böyle imtiyazlı bir olayda bari izin versenize. Amının namusunu siktiğimin evlatları. Özel şirketmiş. Puh, özelinizi sikeyim ben. Kadirini kıymetini siktiğimin evlatları be. Lan ölenler kalanlar ölüyor burada. Bu virüs böyle uydurmasyon, böyle şakaya alınacak bir şey değil. Herifler hala izin vermiyor, bir şey vermiyor ya. Babam gözümün önünde dışarıya çıktı, arabaya bindi gitti yani. Ya belki bir gün gelecek bir baktım hastalanmış olacak belki de, ben ne bok yiyeceğim ondan sonra. Ben o şirketi yakmayacağım mı? Ben o şirketi temelinden kundaklamayacağım mı? Gerekirse gidip o Çin Halk Cumhuriyeti'ni bombalamayacağım mı amına koyayım? Kafam attım mı hepsini yaparım amına koyduğumun yerinde. Bu nedir böyle ya? Özel şirketmiş. Puh, özelinizi sikeyim orospunun evlatları be. Lan babamın hastalanma riski var. Sizin özelinizi sikerim amına koyduğum yerinde. En azından 3-4 gün izin verin bari. Amına kıymetini siktimin evlatları. İş dünyası ne kadar önemli olabilirmiş. Ne kaybınız olacakmış amına koyduğumun yerinde be. Sağlıktan daha önemli hale mi geldi bu işler, güçler, maddiyat falan filan. Allah belanızı kaldırsın sizin be. Annem her gün otobüse atlıyor, işe gidiyor. Ya otobüs lan en tehlikeli yer toplu taşıma araçları ya. Benim gözüm sürekli arkada olmak zorunda mı? Anlamıyorum. Ya ne kadar dengesiz, ne kadar saçma sapan balans eksikliği bir olayı ya. Arkadaş akıl var, mantık var. Benim için ya bizim için yani birçok öğrenci için, birçok okul için, üniversite için falan eğitime ara verildi. Bize şimdi hastalık bulaşmayacak diyelim. Eyvallah da şimdi annem babam dışarıdan geliyor. Onlara Allah göstermesin bulaştı diyelim. Bana da bulaşacak. Ne anlamı kaldı bunun yani? Ya herkese verilecek izin ya da hiç kimseye verilmeyecek yani. Yarım yamalak olmaz bu işler oğlum ya. Söz konusu sağlık, amının değirmenini siktimin bir gerizekalı ülkesi yüzünden Bütün dünyanın kırılma riski olan bir hastalık bu. Nasıl anlatalım daha amına koydum yerinde ya? Kıçı kıçı kındırık bir grip değil ki oğlum bu. Millet boğularak ölüyor amına koyayım. Millet hastanede can çekişerek ölüyor böyle. Etrafında tanıdığı varsa da yoksa da böyle. İnsanlar ölüyor amına koyayım. El alemin derdi hala işe gel mişe gel olmuş. İşinizin amını götünü sikeyim. Annemle babam yarım saat evvel kapıdan çıktı işe gitti ya. Ben hala şu an gözüm arkada. Bütün gün aklım onlarda ya. Bütün gün kendimi yiyorum ya. Ya böyle hayat mı olur amına koyduğumun yerinde ya? Vereceksin izni, eşek sikiyormuş gibi vereceksin izni. Bu kadar basit amına koyayım. Ben annemle babamı burada evde ayağımın dibinde görmezsem acayip beddua ederim. Acayip yakarım dünyayı. Kafam acayip atar vallahi, bunu şimdiden söylüyorum yani. Hiç kimsenin canını, hayatını, yaşamını tehlikeye atmayı hiç kimsenin hakkı yok oğlum ya. Daha sağlam önlemler alınması lazım. Böyle olmuyor. Bu gerçekten böyle olmuyor. Hala nereden geldiği, ne yediği belirsiz kişiler yüzünden karantinaya alınanlar var abi. Yani vaka sayısı artıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Ya abi zaten bu 2020 senesine girdiğimizden beri dünyaca yüzümüz gülmedi yani. Ağzımıza sıçıldı santim santim. Neredeyse her türlü kavramdan, her türlü mevzudan en az bir tane problem geldi yani. Her şeyin tadına baktık maşallah yani. Ya abicim benim çocukluğumdan beri neredeyse adam akıllı hiçbir arkadaşım olmadı, tamam mı? Yani öyle milletle böyle sürekli dışarıda gezen tozan birisi değildim yani. Bütün gününü evde tek başına geçiren birisiydim. Hiç böyle bana bir telefon açıp da kanka şuraya gidiyoruz gelsene diyen hiç kimse olmadı yani. Hiç adam akıllı bir arkadaşım olmadı. Hep etrafta gezen tozan kişileri falan Instagram'da falan gördüm. Yani ben zaten dışarıya adam akıllı çıkan birisi değilim. Ben adam akıllı dışarıya çağrılan birisi değilim yani. Dışlanmış yalnız birisiyim. Onu siktir et şimdi de yani. Ben zaten evde kalmaya alışkın birisiyim. İnternette görüyorum millet evde tıkınmayı, evde kalmayı ne kadar abartmış yani. Ne yapacağız biz bütün gün evde falan diyorlar. Ne kadar abarttınız oğlum. Bir tek bana mı normal geliyor bu? Takıl lan işte, otur lan, uyu, gerekirse sadece uyu. Yani neredeyse 24 yıldır evde oturuyorum yani. Bir arkadaşım olmadı doğru düzgün, bir dostum olmadı, dışarıya çıkmışlığım olmadı yani. Ben alışkınım, biraz empati kurun amına koyayım. Açarsın bir tane rastgele film, rastgele dizi, oturur izlersin yani. Canın sıkıldı git mutfağa yemek yap. Olmadı ne bileyim duşa gir, bir şey yap. Evde spor yap, hareket görür vücudun falan. Ya bir şey yaparsın yani, bokunu çıkarmayın oğlum. Ben yıllardır evde yaşayan birisiyim abicim. Bir nevi bu işin kompetanıyım yani. Başlangıçta sıkılıyorsunuz, sonra alışıyorsunuz abicim. Ondan sonrasında da sıkılmaya başlıyorsunuz da orada geçti artık. Ona yapacak bir şey yok da. Yani azıcık dişinizi sıkın be. Ne kadar inatçı insanlarsınız. Birkaç tane gerizekalı da bu olayı hakikaten tatil olarak düşünüp gitmişler, akın etmişler, bilet almışlar, gezmeye tozmaya gidecek. Ben sizin aklınızı kabiliyetinizi sikeyim ya. Ağzına sıçtım beyin size. Tatil değil tedbir bu. Beynini siktiklerim ya. Ya ne anlamı kalacak ki dışarıya çıkmanın şimdi. Tatile gideceksin, orada böyle keyif etmek için gideceksin. Belki 3 gün sonra zırt diye virüsü kapacaksın. Al sana tatil. Amına aslarını siktimin salağa. 2 dakika evde otur da bir götünüz bir koltuk görsün diye verildi bu tatil. Tatil de değil aslında. Lafın gelişi söylüyoruz yani.
Ağzına sıçtımın cahilleri hala dışarıya çıkıyorlar ya. E ne anlamı kaldı ki oğlum bunun şimdi? Ağzına sıçtıklarım, kurt mu var lan vücudunuzda? 2 dakika otursanıza lan evinizde. Virüsün yayılma riskini arttırıyorsunuz amına kodum yerinde ya. İlla yok şuraya gezeceğim, buraya gezeceğim. Ebenin amını gez geri zekalı. 2 dakika otur lan evde. İlla dışarıya çıkalım diye götünü yırtanlar var lan. Ne var lan dışarıda bu kadar ya? Ne var dışarıda oğlum bu kadar gezecek tozacak ya? Lan el alem ölüyor amına koyayım, ölüyor. Vaka sayısı tavan yapıyor yavaş yavaş. 2 dakika bir evde otur geri zekalının evladı. Hala olayın ciddiyetini fark etmeyip sosyal medyada gevşek gevşek takılanlar falan var. Ayar oluyorum amına koyayım ya. La 2 dakika bir otursanız oğlum la. Ya bir kere de bir şeyi umursayın amına kodumun sosyal medya dünyası ya. Lan bir kere de bir şeyi umursayın ya. Bir şeyin de bir ciddiyetini bilin ya. Her şey mizah amına koyayım ya. Her şey komedi sizin için değil mi? Her şey malzeme amına koyayım. Her şey sizin için bir fırsat yani. Amınızı istikrarınızı sikeyim lan. Arkadaş el alemin ta boklu ülkesinde gerçekleşen bir mevzu geldi. Bütün dünyaya yayıldı. Her şeyi etkiledi. Resmen astronomik bir darbe içerisindeyiz la Çinliler, ben sizin amınıza koyayım be. Dünya üzerinde başka yiyecek bir şey mi bırakmadınız be? Sizin kültür anlayışınızı sikeyim. Amına kodumun Çinlileri be. Böcek yenir mi lan? Fare yenir mi? Yılan yenir mi? Hayvanların daşşağını sikini bile yediniz. Amına kodumun evlatları be. Ağzına sıçtımın evlatları. Midesiz am evlatları sizi be. Sizin ben yemek anlayışınızı sikeyim. Şehrinizdeki pisliğinizi, hava kirliliğinizi sikeyim. Amına kodumun göt veren evlatları sizi be. Dünyayı yaktınız lan. Koskoca gezegeni yaktınız. Ağzına burnuna sıçtımın embesil evlatları. Bir de bir ara yeri gelmişti bizim Türk mutfağına falan ıy demişlerdi. Sizin o gevşek ağzınızı sikeyim, paket lastiği ağızlı am evlatları sizi de. Sen amına kodumun evladı. Orospunun evladı. Canlı fareyi yağın içine atıyor. Gelip burada Türk mutfağına ıy diyor. Elimin tersiyle bir vuracağım, ağzını burnunu sikeceğim şimdi ha. Midesini bağırsağını siktiğimin evlatları. Al ne oldu işte, sonucu bu kadar vaka oldu işte. Çattır çattır insan öldürüyorsunuz. Sizin ben amınızı götünüzü sikeyim. Zaten birileri de bu koronavirüs mevzusuna falan planlı yapılmış bir şey falan diyor. Ben öyle bir şeyse ağzını burnunu sikeyim ben, böyle insaniyetim var ya. Hakikaten böyle gezegenin ben amını sikeyim arkadaş. Artık neye güveneceğiz, kime güveneceğiz, neyden şüpheleneceğiz, neye inanacağız ya? Hiçbir şeye inancımız kalmadı. İnsanların aptal saptal düşünceleri yüzünden, insanların kararmış gözleri yüzünden, her şeyleri yüzünden, her şeye karşı ön yargılı olduk. Ben böyle işin amına koyayım ya. Amına kodumun midesiz bok yiyesice sürtük evlatları, sizin mide zarınızı, mide öz suyunuzu sikeyim ya. Ya aklıma geldikçe deli oluyorum yani. Yakın, yakın zamanda da zaten kanalımda paylaşmıştım. Ya illa ki izlemişsinizdir. Bok yiyesiceler diye böyle Çinlilerin yediği yemeklerle ilgili video. Allah aşkına yani o ülkeden böyle bir şey gelmesi nasıl normal olmaz ki yani? Yok yarasaymış, armadilloymuş, iguanaymış, bir şey yılanıymış, bir şey faresi, bir şey bilmem nesi. Ağzına sıçtığımın yerinde bazı insanların telaffuz bile edemeyeceği hayvanları bunlar yiyor amına kodumun yerinde. Efendim bu virüs yarasadan mı gelmiş, yarasa çorbasından mı gelmiş, yok armadillo'dan gelmiş, armadillo'nun etinden, mötünden, götünden falan. Ya neyse ne amına kodumun yerinde illa ki bu ucube gibi ülkenin ucube gibi yemeklerinden geldiği %90 katı. Bu amınızı ırzınızı sikeyim sizin gibi ülkenin de ben.
Puh, Allah belanızı kaldırsın. Sizin kültür diye benimsediğiniz bok gibi yemek tabaklarının amını götünü sikeyim be. Ağzını burnunu siktimin evlatları. Koskoca seyyareyi tehlikeye soktunuz. Hatta belki de başka gezegenlere bile bulaştırmışsınızdır yani Allah bilir. Milyarlarca insan tehlike içerisinde lan. Ya sizin ben ırzınızı sikeyim be. Ya abicim olacağı da illa belliydi, gözünü seveyim yani. Mecaz anlamda değil, gerçek anlamda penis yiyen, testis yiyen bir ülke ya, ne beklersin ki oğlum bunlarda? Ya abicim inşallah daha fazla kaza, bela, zayiat görmeden şu virüsten kurtuluruz dünyaca. Ya inşallah kurtuluruz arkadaş. İnşallah bu vaka daha fazla büyümez yani. Aa baba bak bizim sokakta iki tane gerizekalı, üç tane amına kodumun embesili yürüyor bak bak. Nereye gidiyorsunuz? Ağzına sıçtı. Duyuyorsunuz mu? Alo, nereye gidiyorsunuz? Amına kodumun gerizekalıları. Sokak bomboş, sanki savaş çıkmış, kıyamet kopmuş gibi. Nereye gideceksiniz? Nereye oturacaksınız? Ağzına sıçtıklarım. Gidin evinizde oturun amına kodumun yerinde be. Sizin yüzünüzden bizim hastalık kapma riskimiz artıyor. Puh, sizin gibi gençliğim ben amına koyayım. Duydunuz mu? Hop! Ağzını ırzını siktiklerim duymadı tabi büyük ihtimal. Gittiğiniz yeri sikeyim ben. Amına koduğum beyinsizleri be. 2 dakika evde oturmaktan acizsiniz be. Puh, böyle hastalığın da amına koyayım. Böyle salgının da anasını sikeyim. Çilak Cumhuriyeti'nin de toprağını, kökünü, ağacını sikeyim. Böyle virüsün de yayılma sebebini, nedenini, bilincini, her şeyini sikeyim. Ağzına burnuna sıçtım yerinde. Bu kodumun olayından en yakın zamanda kurtulmamız dileğiyle abicim. Yeter amına koyayım ya.